Parkur videosu çekiyorum ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Acaba bu park, Roblox'taki parkur kaçıncı bölüm? Roblox'taki. Arkadaşlar ondan önce kanala abone olmayı ve like at like atmayı unutmayın. Sesini kısalım. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir tane daha video çekeceğim. O da isteyenler bana istek atabilir Roblox'ta. Eğer oynayanlar varsa bana istek atabilirler. Birazdan göstereceğim zaten adımı. Videonun yok. Ben farklı videoda ben size göstereceğim arkadaşlar. Da düştüm. Arkadaşlar bunun hilesi var. Üç kere düştüğünüzde herhalde şey oluyor. Bizi biz buraya geçiyoruz. Bakalım. Aşamayı atlamak. Aa, buraya geçtik. Bedava. Güzel. Arkadaşlar bir de bugün yorumlara kaçıncı sınıfsınız onu yorumlara yazın. Benimki de yorumlarda. Mesela ikinci, üçüncü, iki, bir sınıf sınıfsınız ben şey yapacağım. Kalp atacağım. Yani alay etmeyeceğim. Bu arada biraz sanki farklı, biraz arkadaşlar sanki biraz farklı, böyle tuşları falan yok. Yani bir şey bile satın alamıyoruz ki. Ama Allah'tan iyi bir şey geçmiyor. Arkadaşlar tekrardan Roblox'ta roleplay çekmemi istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben arada bir karakterleri değiştiriyorum, bence çok iyi oluyor. Bir de bir tane daha Roblox'ta karakter hilesi göstereceğim. Bir de onunla yorumlara bakmayı, videoyu izlemeyi unutmayın ama çekip atacağım arkadaşlar. Hop hop. Aha. Bu baya kolay ya. Bildiğin H O B videosunu çekmiştim. Böyle videolarıma bakın. Arkadaşlar bu sizin sayenizde yüz elli beş, yüz elli dört kaç aboneysek o kadar olduk ve bu arada sizinle sayenizde yüz tane videom oluyor. Size yemin ediyorum yüz tane videom oluyor. Zaten orada yazıyor doksan dokuz video. Şimdi de yüz tane olacak. Aha, atlayalım aga. Arkadaşlar Hasan Ali Oyun Dünyası'na da kanala abone kanala abone olmayı unutmayın. Hasan Ali Oyun Dünyası. O da neredeyse iki yüz aboneye geliyor arkadaşlar. O Hasan Ali Oyun Dünyası kanalı aslında o kişi benim kuzenim. Birkaç videolarında da geliyor aslında. Şu roleplay,
Evet arkadaşlar.
şu roleplay videosunda zengin fakir çektiğinde o fakir olan Hasan'dı. Böyle
Evet, kıvırcık saçlıydım.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Hmm, kırmızı. Bakın. Sarı. Uy. Bu arada ölmüyor. Sadece duvar var. Değil mi? Bakalım. Bir dakika bir dakika. Bakacağım bakacağım. Ölecek miyiz gerçekten? Aa, ölmüyoruz. Duvar varmış. Allah'tan iyi. Hop hoppala. Hop hop hop. Hop. Yani biraz zor parkurlar istiyorum. Böyle hard parkur yazarım. Böyle zor zor çıkar. Artık ne yapayım? Arkadaşlar eğer şeyi bitirebilirsek bence bu parkuru bitiririz ya. elli aşama yirmi birdeyiz. Bence bitiririz ya. Eğer bitiremezsek, yarısını bitirirsek de birazdan yarısını da videoya çekip atarım. Zaten daha dört dakika gitmiş. Yetişiriz ya. elli, kırk dokuz falan yetişiriz. Bakın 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 bakın. Hoppala pışık. Arkadaşlar karakterimde nasıl olmuş onu da yorumlara yazın. Bence ben on üzerinden sekiz. Evet, ben on üzerinden on veririm. Çünkü kendi karakterim olduğu için yani e, biraz tasarruf tasarruf denilmez ama biraz kendimizi övelim yani. Böyle güzel yok bakın tipim. Böyle. Gözlükte takmışım, bence çok iyi. İsteyenler bana da istek atabilir. İstek atanlar tamam mı arkadaşlar? Bana istek atanlar yorumlara yazsın. Bu parkur videoma. Yorumlara yazsın. Hatta dur, istek attığım videoya, yani isteğim hesabımı gösterdiğim yere yorumlara yazın. Yani benim hesabımın videosu göstereceğim ya arkadaşlar. Oraya yorumlara yazın. O videoya yorumlara yazın. Bana istek attığınız mı atmadığınız mı? Arkadaşlar bu arada tüm herkes soruyor. Abi biz Minecraft'ı nasıl oynayacağız? Abi ben Azeriyim. İşte bunu birlikte oynayabilir miyiz falan. Şimdi arkadaşlar bu Wi-Fi, aynı Wi-Fi'ye ad, aynı Wi-Fi adlı olması lazım. Mesela benimki Türk Telekom, onunki de fiber, artık fiber bilmem ne. Onunki farklı olduğu için aynı internet ağına bağlı olmadığı için biz birlikte oynayamayız. Herkes bana diyor abi, abi biz bunu nasıl oynayacağız? Birlikte oynayabilir miyiz? Bana bunları soracaksınız ama Yani nasıl desem arkadaşlar ya. Yani birlikte oynayamıyoruz işte. Ben de anlatıyorum anlatıyorum. Herkes bana soruyor ya, artık yoruldum be. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun için çok emek vermiyorum çünkü kendim yapmadım. Yanındaki arkadaşla birlikte geliyor. Düştü. Hakikat dur ya aga. Onu bekleyelim. Hadi gel. Gel hadi. Gel. Seni bekleyeceğim ben. Tamam aferin. Gel. Hatta durun arkadaşlar, ben buna bir istek göndereyim. Karakteri zaten gözüküyor. Heh, tamam, isteğimi kabul etti. Bari beni bekle, bari beni bekle. Adam lan. Adam harbiden adam. Tabi. Beni geçmezse. Oğlum bekle bekle. Beklesene. Lan bekle bekle geldim bekle. Chatten yazalım be. Bekle. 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 Yani illa şöyle mi yazayım? B K L. Tamam. Bekle. Hadi bakalım inşallah beni bekliyordur bakayım. İnşallah bekliyordur. Beklemiyorsa var ya. Sinirim bozulacak. Hop. Hop hop. Aha. İnşallah beni bekliyordur.
Ferrari, Ferrari.
Yani beklemiyorsa da ne yapayım? Bakayım o mu? Yok.
Ferrari, Ferrari.
Hop. Hop. Aslında buradaki baya kolay. Aa, bu beni beklemiyor. Koş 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 koş. Bittin lan sen. Ya.
Keşke biz burada kalsak.
Hadi hadi. Ee, hadi çıktım çıktım. Bekle ya. Bekle aga bekle.
Ay, kapıyı açın.
Ya.
Baba.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ya bak bakın arkadaşlar bakın tam da şurada aga. Evet arkadaşlar şu top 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 havuzunda bekledim. Öyle gelelim. Buna yok olmuyor değil mi? Yok oluyor. Evet yok oluyor. Tabii ben bunu önceden bitirdiğim için Hop. Hop. Tabii ki de Hasan da az önce oyuna girdi. Tabii ki de biz beklemeyeceğiz. Hadi bakalım, onu beklemeyeceğiz. Koş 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 koş. Bundan sonra bitiyor arkadaşlar. Bundan sonra bitiyor aga. Yemin ederim bundan sonra, bu merdivenden sonra bitiyor. Yemin ettim arkadaşlar size. Size yemin ettim. Bitiyor. Bakın hatta üst, üstte gözüküyor kırk dokuz. Bu elliye kadar ve bitti. Sadece dokuz dakikada bitirebildik ya. dokuz dakika, dokuz dokuz. Var şu avatar kısmına girelim. Bir güzelce bir karakterimizi yapalım. Tabii ben benim Robux olmadığım için ben deneyim diyorum. Klasik gömleğe girelim. Şunu dene diyorum. Klasik pantolon. Bu ne? Pantolon. Deneyin. yüz hmm, yüz falan bulamadım. Gözlüğü alalım. Boyumuz kalsın. Omuz. Şunu alalım bakalım. Bu ne? Ee, vücut parçaları. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ve bu arada bunu şuradaki elbise avatar boyunda aldım. Size yemin ediyorum Robux'tan almadım. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yeni karakter nasıl olmuş? Bence havalı olmuş.
Ben hapisten.